Yapıştıracağız, deneyeceğiz bakalım. bir, iki, üç. Şimdi burada bir tık daha hızlanır diye düşünüyorum. İki kamera da açık benim. Şuradan çıkarken bir gazlayalım seninle, aradaki fark belli olsun, olur mu? Nasıl? Evet arkadaşlar. Bugün ee, top speed denemesi nasıl yapılır? Nelere dikkat edilir? Onlardan bahsedeceğim biraz. Şimdi dostlar, ben buraya gelmeden önce motorumun lastiğinin basınçlarını kontrol ettim. Zincirini yağladım. İşte hareketli aksamda kasma yapan herhangi bir şey var mı diye baktım. Sonra buraya geldim. Şimdi denemeyi bu yolda yapacağım arkadaşlar. Bakalım, hani sonuçta motor sekiz bin yedi yüz kilometreye geldi. yüz yetmiş sekiz kilometrelik top speed'in üstüne ben bir daha o hıza çıkamadım. Bir kere denemek istiyorum arkadaşlar. Hani ne yapacak, ne edecek bir görmek istiyorum. Trafik de kalabalık gibi biraz. Şimdi hafif boşalsın. Yapıştıracağız, deneyeceğiz bakalım. bir, iki, üç. Evet, bayağı rüzgar var. İstediğimiz top speed'i göremeyebiliriz ama denemeyi bırakmıyoruz. Bakın arkadaşlar, şu an bana arkadaşlar işte yazıyor. yüz elli kilometre hız yapıyor abi. Alın bak. Yokuş yukarı kapanıyorum arkadaşlar şu an. üç yüz altmış kamerayı da taktım. Onun görüntüsünü de görün. Kapanıyorum. Yani benim motor da o hızla gidiyor. Sanmayın ki benim motor hep yüz yetmiş sekiz kilometre hız yapıyor. yüz elli altı. Basıyoruz.
Hala bakın yüz elli altı kilometre hızdayım şu an arkadaşlar. yüz elli yedi, yüz elli sekiz. İyice kapandım. Bakın aynı hava yok şu an. yüz elli sekiz, yüz elli dokuz. Şimdi burada bir tık daha hızlanır diye düşünüyorum. Burada rüzgar bir tık daha arkaya dönüyor. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi yani yüz altmış kilometre hıza bile çıkamadık. Bu da bu yüz yetmiş sekiz kilometrelik işte top speed videosunu izleyen arkadaşlarım için cevap niteliğinde çektim bunu. Yani arkadaşlar bakın, bugün mesela rüzgar karşımdan karşıdan geliyordu. Rüzgar karşıdan geldiğinde top speed denemesi yaptığınızda zaten bu size on on kilometreye yakın bir hız kaybettirir. Bakın rüzgar şu an benim tam karşımdan geliyor. Motorun yüz yetmişe bile çıkamamasının sebebi tamamen rüzgar. Ama hava şartları, rüzgar şartları, her şey elverişli olursa arkadaşlar ne yaparsınız? Hani bir tık daha üste, bir tık daha yukarıya, yukarı hızlara çıkabilirsiniz. Durumlar bu şekilde. Ee, yani top speed denemesi yapacağınız zaman rüzgar çok önemli arkadaşlar. Eğer rüzgar tam arkanızdan geliyorsa ve hafif tatlı da bir eğim varsa yüz yetmiş kilometrelere bu motor ile, Dominar ile yüz yetmiş kilometre hızlara çıkmanız normaldir. Lakin böyle rüzgarın karşıdan geldiği yerlerde isterseniz kapanın, isterseniz affedersiniz bir yerinizi yırtın. Motorun gücü de belli. iki yüz elli C C yirmi yedi beygir bir makine.
Bu makinenin yani böyle rüzgarlı havalarda yapacağı maksimum bu arkadaşlar. Bunun üstünü beklemeyin. Beklerseniz üzülürsünüz. <laughs> Bu arada hazır kaydı açmışken biraz konuşalım. Ee, son gelen e, Bajaj Dominar D iki yüz elli ve D dört yüzlerde çok sıkıntı olduğu yönünde arkadaşlar. Çok şikayet geldi bana. Arkadaşlar çok mağdur durumda olan insanlar var. Ee, bana da her gün yani yaklaşık yedi sekiz kişi Instagram üzerinden yazıyor. İşte yorumlara yazan oluyor. Facebook gruplarında yazan arkadaşlarımız oluyor. Onlara da e, cevap veriyoruz. Ee, arkadaşlar Bajaj <clears throat> bildiğiniz üzere bir paylaşım yaptı. Bu sıkıntılı işte makinaları işte bildiğim kadarıyla Bosch enjeksiyon sensöründe bir arıza gibi bir şey varmış herhalde. Bunların hepsini geriye çağırdı. Sitesine girip işte şase numaranızı sorgulayıp oradan efendime söyleyeyim şey yapabiliyorsunuz. Servise gidip gitmemeniz gerektiğini, işte sensörünüzde arıza varsa o şekilde gidip yaptırtıyorsunuz. Yani arkadaşlar ben de isterdim böyle bir sıkıntı olmasın. Şu güne kadar gelen partilerde ufak tefek sıkıntılar dışında bir sıkıntı yaşamadık. Ama motorun kilometresini de göstereyim. sekiz bin yedi yüz elli dokuz kilometrede benim motor. Gerçekten arkadaşlar ben hani bir sıkıntı yaşamadım bu zamana kadar. Yaşasam zaten söylerim size, bunu aktarıyor olurum. Yani sıkıntı problemi yaşayan arkadaşlar için doksan bin lira para vermiş adamlar. Böyle bir sıkıntı olması tabii ister istemez. Ya ben de olsa ben de üzülürdüm abi, yalan yok şimdi ya. Adamı üzer. Lakin hani en azından Bajaj bu durumun şu an için hani ne yaptılar ne yapılıyor servislerde bilmiyorum ama bir nebze de olsa arkasında duruyor gibi gözüküyor. Ya bu da güzel bir şey. En azından malının arkasında ulaşmak biraz güç de olsa e, Bajaj distribütörlerine, Bajaj yetkililerine yine de hani güzel bir şey. Durumlar böyle dostlar. Ben de bir değişiklik yok bildiğiniz gibi. Video araları biraz uzadı. Bu ara farklı işlerim var arkadaşlar. Onlar çok yoğun geçiyor. Ondan dolayı biraz böyle videoya bazen zaman bulamadığım oluyor. Bundan mütevellit. Bunun dışında bir sıkıntımız yok Allah'a şükür. İşte yakında bir on bin bakımımız var. on bin bakımından sonra arkadaşlar tekrar bir gazlama yapacağım.
Ama dediğim gibi o yüz yetmiş sekiz kilometrelik hızdan sonra bir daha hiç o hızlara çıkamadım. Sizin de bilginiz olsun, söyleyeyim. Sonradan şey yapmayın, üzülmeyin yani. Siz de kendinizi boşa sıkmayın. Sizin için bir de tek teker yaptım arkadaşlar. <laughs> Kafa duman duman. Bu da bizim meşhur çöp kamyonları. Şununla bir gazlayalım bakalım. M T yirmi beşin gücünü görelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Tam video çekiyordum, sen denk geldin. Benim takipçiler hep soruyor M T yirmi beşi geçer mi bizim motor diye. Ben geçmez diyorum ama inanmıyorlar. İki kamerada açık benim. Şuradan çıkarken bir gazlayalım seninle, aradaki fark belli olsun, olur mu?
Kaçlık bu?
Nasıl?
Kaçlık bu?
iki yüz elli C C yirmi yedi beygir.
Ne bu?
Dominar iki yüz elli.
Tamam.
Ya senin motor zaten geçer. Her türlü geçer de.
Yok ee, benzinliğe kadar gidelim, benzinlikte bakalım.
Nasıl?
Şurada benzinlik var. Benzinliğe kadar gidelim.
Ha tamam, dur şöyle ben de yola doğru.
Rengi çok güzelmiş ama ilk defa görüyorum.
Tamam şöyle geçelim, başlayalım beraber, gel.
Güzel makine.
Güzel, fiyatı da uygun.
Kaç para?
Kaç para? seksen yedi dokuz yüz falan herhalde. Hep soruyor takipçiler de M T yirmi beşte var mı hiç arkadaşım falan filan diye.
Sayfa mı var?
Var var, YouTube kanalı var ya, Tolga Ayvataş kanalı. Evet arkadaşlar, gazladık valla. Şansa bir de M T yirmi beşte arkadaş geldi. O da güzel oldu. Videoya değişik bir keyif katmış oldu. Evet sevgili dostlar, bugünlük Tolga'dan bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar. Sizleri seviyorum. Kalın sağlıcakla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bu videoya sağlam bir beğeni istiyorum. Bakın. Çok gerçekçi, çok güzel bir topspeed videosu çektik. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın dostlar.
Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka.